Ankara'da İmam Hatip Recai Özsoy tarafından beş yılda tamamlanan dünyanın ikinci büyük el yazması Kur'an-ı Kerim'i sergilendi. Keçiören Kalaba Kent Meydanı'nda Mevlid-i Nebi Haftası dolayısıyla Türk-İslam Sanatları Sergisi açıldı. Tezhip, ebru, telkari, el yazması ve kaligrafi sanatlarının yer aldığı sergiye her yaştan insan katılım gösterdi. Sergide yumurta akıyla yapılan ve beş yüz yıl dayanıklı olma özelliği taşıyan dünyanın ikinci büyük el yazması Kur'an-ı Kerim'i de sergilendi. Kur'an-ı Kerim'i beş yılda tamamlayan İmam Hatip ve Hattat Recai Özsoy, kutsal kitap hakkında açıklamalarda bulundu.
Çocukların bilinç altında büyük bir Kur'an olduğunu yer etmesi bir ayrıcalığı vardır. Kitabımızı büyük bilmeleri, büyük tanımaları. Görselde böyle ama için gerçekten çok büyük. Hiç değilse çocukların hafızasında görselde de büyük olsun. Bunu da düşündüm yani. Dolayısıyla bunu düşünerek böyle bir eser yapmayı planladım ve muvaffak olduk. Boy olarak bir buçuk metre bir sayfasının eni de yüz on santim. İki sayfayı açtığımız zaman üç metrekare oluyor. Şu anda gördüğünüz görüntüdeki Kur'an-ı Kerim'in açılış, açılmış hali üç metrekare.
Serginin açılışına Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok, ilçe müftüsü Hasan Limon ve vatandaşlar katıldı. Dünyanın ikinci büyük el yazması Kur'an-ı Kerim'inin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hediye edilmesi planlanıyor.